Savcı adayı Mithat Can Yalman daha 29 yaşındaydı. Sosyal medya hesabından mobbinge uğruyorum diye paylaşım yaptı ve bu paylaşımda hayatına son vereceğini söyledi sevgili izleyenler. Ve o paylaşımdan 4 saat sonra da acı haber geldi. Yalman otel odasında başından vurulmuş halde bulundu.
4 saat önce bu paylaşımı yaptı, mobbinge uğruyorum dedi. Otelde cansız bedeni bulundu. Adana Adliyesinde Cumhuriyet Savcısı adayı olan 29 yaşındaki Mithat Can Yalman sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Tehdit ve mobbinglere maruz kaldığını iddia etti.
Bir yargı mensubu Adana Adliyesi'nde çalışan Cumhuriyet Savcısı adayı olarak birkaç hususu bilginize arz etmek ve hayatla olan bağımı tamamen koparmak istiyorum. Yaklaşık birkaç aydır koordinatör hakimimiz MÇ'nin mobbing ve tehditlerine maruz kalıyorum. Buna mentör savcım SÜY adlı şahsın da tehditleri eklenince bu hususta ilgili kişilerde ses kaydı mevcuttur.
Genç savcı adayı başvurduğu mercilerden dönüş alamadığını anlattı.
Hukuki hakkımı aramak üzere Adana Cumhuriyet Başsavcısı BG ve Komisyon Başkanı MAÇ ile görüştüm. Sağ olsunlar ilgileneceklerini söylediler. Lakin bir süredir herhangi bir adım atılmadı. Açık konuşmak gerekirse bir adım atılacağını dahi düşünmüyorum. Velhasıl kelam, umarım hakkım yerde bırakılmaz ve bu hususun üstüne gidilir.
Bu paylaşımının ardından binlerce yorum yapıldı. Yardım çağrıları yapıldı. Ancak acı haber paylaşımın üzerinden 4 saat sonra geldi. Seyhan ilçesinde bir otelde silah sesleri duyulması üzerine polis ekiplerine haber verildi. Olay yerine gelen ekipler girdikleri odada Mithat Can Yalman'ın cansız bedenine rastladı. Yalman'ın cansız bedeni otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili de soruşturma başlatıldı.